Bir tane C vitamini, bir tane niacinamide, bir tane retinol serum alacaktım ki olaylar biraz farklı gelişti. Öncelikle sahte ürün riskine karşı Trendyol'da markaların kendi satış hesaplarından alışveriş yapıyorum. Peki neler aldım? Hemen bakalım.
Me gusta la mar, me gustas tú.
İlk kez kuru şampuan aldım. Kargo bedavaya gelsin diye yanına diş macunu da ekledim.
¿Qué voy a hacer? Je suis perdu.
Bebak'ta bir alanın ikinci ürün 1 TL kampanyası vardı. %5 niacinamide çinko serumu alırken bir de arbutin serum ekledim. Açıkçası ilk defa arbutin serum deneyeceğim. Ama bu üründe de niacinamide olduğu için farklı zamanlarda kullanacağım. Burundaki siyah noktalarla ilgili videomda bahsettiğim takipçilerime çekilişle hediye edeceğim Skin 401'in salisilik asitli toniğini ve sülfür maskesini de aldım. Bir de yeni bir parfüm denemek istedim. Çok övülen Imprimi markasının bu parfümünü aldım. Yanında başka ürünlerin ve bu ürüne ait testerları da yollamışlar ki beğenmezsem iade edebileyim diye ama gerek kalmadı çünkü bayıldım. Kozmeti zaten çok başarılı buluyorum ve takip ediyorum. Sadece C vitamini ve retinolünü denemek istemiştim. Sonra içinde retinol serumu da içeren 15. yıl setini görünce bu onlu mini seti aldım. Küçük boylar sayesinde bir sürü ürününü deneme şansım olacak.
Me gusta la moto, qué horas son mi corazón. Me gusta la moto, qué horas son mi corazón. Me gusta la moto, qué horas son mi corazón. Me gusta la moto.
Ve işte sonuç. Peki sizce tüm bu ürünler bana kaça patladı? Tahminlerinizi yorumlara bekliyorum.
Qué horas son mi corazón. Me gusta la moto.